Az önce ne oldu? Her şeyi anlat bana.
Hoca çok etkilendi. Ne iyiye gittik ne kötüye. Sen bugün burada hocayla kal. Devamını o sana yarın anlatır.
Gaffar. Gaffar oğlum. Hadi kalk.
Hocam dün gece ne oldu?
Marid kabilesi tüm bireyleriyle üstümüze saldırdı.
Başarabilecek miyiz?
Allah'ın izniyle.
Dün gece annem aradı.
O annen değildi. Onlar seni en yakınlarınla sınarlar.
Hocam burada bir kağıt var.
Kağıt mı? Ver bakayım. Başladılar. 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 Biliyordum. Kitabım nerede? Kitabım nerede benim? Kitabım nerede benim? Kitabım, kitabımı nereye koydum ben? Nur! Nur! Muhammediye kitabı neredeydi?
Hocam onu en son dolaba kilitlemiştin. Gizlemiştik ya.
Evet. Bak gördün mü? Aklıma bile müdahale etmeye başladılar.
Hocam ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Şurada iki tane ayna var. Koş onları getir bana. Hadi durma.
Muhammed, bu iş diğerlerine benzemez besbelli. Emin misin?
Bırakam. Bırakamayız. Gidemeyiz. Savaşmalıyız.
Dikkatli olun.
Sen hiç merak etme. İçini serin tut, iyi mi? Hadi artık. Allah'ın izniyle her şeyi halledeceğiz. Bak Gaffar. Çoban kapıyı çaldığında bu duayı ezberle ve onu oku. Eğer desturla Bismillah çekerse kapıyı aç. Eğer çekmezse zinhar kapıyı açma. Hadi şimdi git.
Cabbar abi sen misin?
Evet evlat. Aç kapıyı.
Kul huvallahu ehad. Allahu samet.
La ilahe Allahu Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah Allahu Ekber. Geldiler. La kuvvete illa billahil azim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. La ilahe illallah Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Git, gittiler mi?
Bu böyle olmayacak. Bunlarla tek başımıza savaşamayız. Salih Hoca'dan yardım istemeliyiz. Dışarı çıkacağız. Şu muskayı boynunda taşı. Koruyacaktır seni. Hadi kalk, kalk. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Sakin olmalısın. Anladın mı beni? Yatsı namazından önce hepsi saldırıya geçecekler. Tüm güçleriyle. Hadi acele etmeliyiz. Kendine gel. Hadi. Yürü.
Ben de seni arıyordum. Yarın bu beyaz gömleği giyeyim diyorum. Nasıl olmuşum?
Hayır.
Neden sen beyazı çok severdin?
Ben beyazı hiç sevmezdim.
Nasıl ya? Ben bununla gideceğim yarın düğüne.
Sen düğüne gelmiyorsun.
Nasıl gelmiyorum?
Öyle gerekiyor.
E sen de iyice tuhaflaştın son günlerde. Ne haliniz varsa görün be.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Salih Hoca evde midir?
Evdedir hocam. Buyurun.
Buyur hatun.
Ya Salih hocam, Muhammed hocayla yanında genç bir çocuk geldi. Sizi bekliyorlar.
Şu anda müsait değilim hanım. Sen misafirlerimize bir şeyler ikram et. Ben birazdan alacağım.
Tamam hocam. Hocam, Salih Hoca hemen gelecek. Bir şeyler içmek ister misiniz?
Tövbe tövbe, tövbe tövbe. Ne oldu kızım, neyin var?
Muhammed, hoş gelmişsin. Buyurun bakalım. İyisiniz hocam.
Allah'a şükürler olsun hocam. Siz nasılsınız?
Hamdolsun.
Hocam başımızda çok büyük bir dert var. Tek halledebilecek olan sizsiniz.
Seni dinliyorum oğlum.
Karşımızda bir köy var. Tümüyle boşaltılmış. Yakılmış, yıkılmış. Üç beş kişi yaşar. Bazıları da o köye lanetli kör derler. Kimse uğramaz. Ne suyundan içilir, ne bir kız istenir. Yani sizin anlayacağınız adı bile anılmaz. Ve hepsinde büyük bir lanet var. Ve bütün cin kabileleri bunların üstüne gelmiş. Bunlara musallat olmuş. İşte bu kadar.
Çok büyük bir belaya bulaşmışsınız. Bu kabilenin musallat olduğu kişilerin Allah yar ve yardımcısı olsun.
Yarın son günümüz. Düğün günü bunların hepsi daha güçlenerek saldıracaklar hocam.
İnşallah birlikte bunu başaracağız.
Sizden yardım dilerim hocam.
Müsaadenizle.
İnşallah hocam, inşallah.